Sevgili 7. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf masal ve destanlar 2. dönem 2. yazılı sorularımızda karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazılının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden birinci sorumuza başlayalım. Birinci sorumuza baktığımızda yapma destanlar hangi konular işlenir açıklayınız. Öncelikli olarak arkadaşlar yapma destanların ne olduğunu şöyle kısaca bir bahsedelim. Yapma destanların yazarı bellidir. Hocam nasıl? Destanın yazarı belli olmaz. Destan, bak, doğal destanlar yani geçmişten günümüze gelen destanlarda yazar belli değildir. Ama yapma destanlar yazarı belli ve yakın dönemle alakalı yazılardır. Yakın dönemle alakalıdır. Bundan dolayı bunda işlenecek konularda yine belirli konulardır. Kahramanlık, destan konularıyla aynıdır. Aşk, savaş, din, doğa gibi dağ yazdık. Doğa. <laughs> Dağ değil yani, doğa. Doğa gibi konular işlenir. İkinci sorumuza bakalım. Yapma destanları yazılı gelenekten önce sözlü gelenekle aktarılan ve kahramanlık, aşk, savaş gibi temaları işleyen uzun hikayelerdir. Bu destanlar sadece eğlence aracı olmanın ötesinde önemli sosyal ve kültürel işlevler de görülürler. Yapma destanların sosyal ve kültürel etkilerinden iki tane yazınız demiş. Arkadaşlar milli kimliğin yani sahip olduğunuz ülkenin vatandaşlığını, milli kimliğin güçlenmesi, daha sonra toplumsal birlik ve beraberlik. Toplumsal birlik ve beraberlik olarak ifade edebiliriz. Yapma destanlarımıza 3 tane örnek veriniz. Yakın zamanda yazmış olduğumuz destanlardan biri Çanakkale Destanı. Nedir? Bir savaş, kahramanlık destanıdır. Orada atalarımız düşmanı hiçbir şekilde o boğazdan geçirmemiştir. Devam ettiğimizde arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'dur yazarı. Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye yani İstiklal Harbimizi anlatan bir destandır. Bir tane daha söyleyeyim. Üç Şehitler Destanı. Arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin yazarı Nazım Hikmet Ran'dır. Üç Şehitler Destanı'nın yazarı da Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Bu bilgileri de vermiş olalım.
Dördüncü sorumuza bakalım. Bu destanlar genellikle belirli bir amaca veya etkisi olan bilinçli bir şekilde oluşturulan destanlardır. Bu destanlar genellikle bir liderin veya hükümdarın gücünü ve etkisini artırmak için kullanılır. Genellikle yazılı olarak kaydedilmiş ve daha yaygın olarak dağıtılan destanlardır. Paragrafta hangi destan türü hakkında bilgi verilmiştir? Şimdi arkadaşlar geçmiş günümüzdeki destanlarla bu destanları karıştırmayın. Buradaki amaç hükümdar, lider, iktidar sahibi fark etmez. O kişinin kendini güçlendirmek için yapmış olduğu bir destandır. Ve bu destan yapmış olduğu destan dediğimiz için yapma destan olarak ifade edilir. Yani yapma destanlar bunlardır. Geldik 5. sorumuza. Çanakkale Destanı'nda Türk askerinin vatanı için gösterdiği fedakarlık ve cesaret destanının temel değerlerinden biridir. Çanakkale'de savaşan askerler vatanlarına olan bağlılıklarını kanlarıyla kanıtlamışlardır. Paragrafta Çanakkale Destanı'na yönelik hangi değere yönelik bilgi verilmiştir yazınız. Ne diyor arkadaşlar? Son cümleye bir bakalım. Çanakkale'de savaşan askerler vatanlarına olan bağlılıklarını kanlarıyla kanıtlamış. Yani canlarıyla kanıtlamış. Burada bir vatanseverlik vardır. Altıncı sorumuza bakalım. Türk milletinin tarihinde önemli bir dönüm noktasını simgeler. 1915 yılında yaşanan olayları konu almıştır. Hocam 18 Mart 1915 zaferi mi var? Şimdi biraz kafanızda canlandı. Devam edelim. Bu destan Türk askerlerinin kahramanlığını ve vatan sevgisini anlatırken Türk milletinin milli kimliğini güçlendirir. Bu destanı okuyan herkes Türk milletinin ne kadar büyük bir bağımsızlık mücadelesi verdiğini ve ne kadar kahraman olduklarını anlayacaktır. Paragrafta hangi destan hakkında bilgi verilmiştir yazınız. Şöyle kısaca işte Çanakkale destanı yazıp geçmek size yeterli olacak mıdır arkadaşlar? Olmayacaktır. Niye? Çünkü 7 düvelin bir anda savaştığı, artık elimizde kimse kalmamış. İşte sizin yaşınızdaki gençlerin, yani sen kaç yaşındasın arkadaşım? 14 yaşındasın değil mi? 14 yaşındaki gençlerin cepheye gittiği destan işte o destan ki Çanakkale destanıdır. Çok önemlidir. Tarihimizin dönüm noktasıdır. Oraya halen gittiğinizde kan kokusunu alabileceğiniz bir yerdir. İki merminin dünya üstünde çarpışma ihtimalinin olmadığı, milyarlarda bir olan ihtimalin 3-4 merminin top haline geldiği yerdir Çanakkale. Onun için önemlidir. Onun için bilmelisiniz ve bir sonraki nesile bu bilgileri aktarmalısınız.
Doğal destan ile yapma destanı karşılaştırınız. Doğal destanlar nedir? Geçmişten günümüze kadar gelmiş ya da gelememiş. Bazıları gelememiştir arkadaşlar. Hepsi gelmiş diye bir şey yok. Sözlü edebiyatın eseri, yazarı kimin olduğu bilinmeyen ama geçmişteki kahramanlıkları anlatan destanlardır. Yapma destanlar ise yazarının kim olduğu bilinir. Yakın zamandaki tarihi ilgilendirir ve genellikle yazılı eserlerdir. Bundan dolayı doğal destan ile yapay destan arasında karşılaştırınız diyor ya. Doğal destan sözlü bir destan türüyken yapay destan ise yazılıdır. Ha şunu diyebilirsiniz arkadaşlar, yani her zaman sözlü değil. Genellikle diyelim. Genellikle. Hocam Manas destanı var. Kırgızistan'da adamlar yazmış. Hatta onu geçtim. Bizim Göktürklerin yazdığı destanlar o tabletlerde mesela o destanların yazılı hali var. Adamlar milyon yıl önce yazmış. Tamam. Yazılı da olabilir ama genellikle doğal destanlar sözlüyken yapma destanlar yazılıdır. Şöyle söyleyelim. Geçmişten geçmişi anlatır. Uzun zamanlı mı diyeyim? Uzun geçmişi anlatır. Burada yakın geçmişi anlatır. Burada yazar belli değil. Burada ise yazar bellidir. Ha şunu söyleyeyim. Buradaki destanlar daha çok insanın içinden gelmiş ve kurgusal olabilecekken buradaki destanlar yakın zamanı anlatıp edebi eserler olarak ifade edebiliriz. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde, umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.